Merhaba, ben Selin Karacehennem. Evlilik, aile, ilişki, yaşam koçu. Yani bütün bunların hepsini yapıyorum. Çocuk terbiyesi tahsil ettim zaten. Ama daha sonra Amerika'da ve İsviçre'de bunları daha da o zamanın trendlerine göre yeniledim. Bu şekilde aile terbiyesi vesaireyi trendti o sıralarda. Türkiye'ye gelip de bunu burada ilk denediğimde insanlar çok şaşırmıştı. Neyse, vakitten kazanalım. İlk sorunu sorabilirsin, bekliyorum.
Üvey çocuğun evliliğe etkisi nedir?
Çok acıklı bir konu. Yani beni kalbimden yaralar. İyi bir anne, üvey anne olmak isteyebilirsiniz. İyi bir şey olmak isteyebilirsiniz. Ne diyeyim, üvey baba olmak isteyebilirsiniz. Ama üvey baba eğer çok canavar ruhlu değilse çok kötü değil. Yine de söylüyorum, kızınızı, oğlunuzu üvey babayla katiyetle yalnız bırakmayacaksınız. Bu bize hakaret demeyin. Kimin ne yaptığını artık ben şaşırdım. Onun için söylüyorum, üvey çocuk üvey babanın yanında bırakılmaz. Yani çocuklarınız. Gelelim üvey anne. O çok kötü faktör oluyor. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Bana diyor ki kocam benimle değil, üvey kızım ya da oğlum geldiği zaman bizde kalmaya onunla yatıyor. Ya çocuk görmemiş babasını, annesini. Zaten gençleştiği zaman yapmıyorlar onlar. Kendileri gelmiyor zaten. Ama küçükken ne olur yatsa babasıyla, babasını görmemiş. Buna kızıyor. Sonra ben onlara tavsiye ediyorum. Üvey çocuk eve gelip de babanın görmesi gereken zamanda bu ilk lafım babalara. Yani hakiki çocuğu geldiği zaman karısını alarak gitmesin. Şimdi kadın orada başlayacak. Niye beni bırakıyorsun da ben niye gelmiyorum da ben onların annesiyim de sen benim kocamsın da, bırakın çocuklar. Babalarına doysunlar. Beraber birlikte gitsinler, bir yerde yemek yesinler, sinemaya gitsinler. İyi bir şey, babalık böyle olur. Üvey anneyi de iyi tutacaksın tatlım. Şimdi ben onları götürüyorum. Sen istemiyorsan git arkadaşlarına ya da kendi ailenle gez. Sen geldiğin zaman senden çekiniyorlar falan. Söyleyemiyorlar, konuşamıyorlar, sarılamıyorlar. En iyisi istersen öyle yapalım. Bu şekilde bırakacaksınız. Bırakın gitsin babalarıyla ne konuşacaklar, ne yapacaklar. Yaşları belli bir seviyeye gelene kadar babayla yatmak istiyorsa çocuk yatacak. Ama kız çocukmuş, ne fark eder? Öz babasını zaten görmüyor çocuk. Ne var yani? Olsa ne yazacak? Bunlarda anlayışlı olacaksınız. Ya da çocuk mesela diyor ki bu yemeği hiç beğenmedim. Benim annem senden çok daha güzel yapıyor. Ay annesini övüyor, beni istemiyor, benimle bilmem ters gidiyor. Bırak ya, o yapsın. Ne fark edecek? Yavrucak bu ya. Annesini övmek istiyorsa övsün. Ya da diyor ki yine övey anne, Baba, annesi diyor sırf bizim paramız gitsin diye kalkıyor liste halinde veriyor. Buna ihtiyacı var, şuna ihtiyacı var. Ya öz babası sizin kendi çocuğunuz bile olsa bunları yapmayacak mıydı? Yapacaktı. Dolayısıyla üvey annelik yapmayın. Fena halde kırılırım, çok üzülürüm. O çocuğun bir kere o evde odası olacak. Biz zaten küçücük evdeyiz, bu çocuk niye geliyor? Hayır, gelecek. Odası onun odası olacak. Ya da bir eve misafir geldiği zaman sen çık bu odadan da misafir yatsın. Yok. O kendi evi orası. Babasından annesiyle beraber yaşıyor dahi olsa babasından ayrı kaldığı sürece orası onun evi. Anneyle baba birbirine hakkında böyle kötü laflar söylemiyorsa, ki söylüyorlar maalesef, o kadını kıskandığı için kadın, evdeki ayrılan kadın yani, övey anne hakkında aleyhte laflar söylüyor. Bunlar doğru bir şey değil. Siz kendi şeyinizi rahatlatmak için kendinizi söylüyorsunuz ama çocuğa çok yanlış yapıyorsunuz. Şunu söyle, bunu söyle, şunu aldır babana, bunu aldır. Yapmayın. Övey anne burada aklını kullanacak. Çocuğa illa her şeyi güzel yapacağım, onunla aram çok iyi olacak diye uğraşmak yok. Bırakın kendi halinde, kendi çocuğunuzu düşünün. Her şeyine burnunu sokmayın. O olmaz, yok bu olur, yok şurada değil burada. Gel bana yardım et, niye şu, niye bu, yok. Öz çocuğunuz gibi davranacaksınız. Evet.
Erkekler nasıl tavlanır?
Bu daha çok evlenmek isteyip de ne yapacağını bilmeyen insanlar bunu soruyorlar bana veya geldiklerinde çok büyük bir şekilde problem var bu konuda. Tavlamak için özel bir gayret sarf etmeyeceksiniz. Diyelim ki önceden bakacaksınız. Zaten öyle havadan tanımak yok. Hareketlerini, sözlerini, onu tanıyan birisinin vasıtasıyla eğer başlamışsanız şey yapmaya, onun hakkında ranseyman alacaksınız, bilgi. Nasıl bir adamdır, iyi midir, ailesi nedir, kendisi ne iş yapar, işte kazancı nedir, anlamıyor. Yani aklınıza gelecek her şey. Varsa o arkadaşlarının bildiği, hoşlandığınız adamın artıları, eksileri. Bunlar onun için söylüyorum, bir tanıdığınız vasıtasıyla çıkın diyorum size. Ama hadi böyle bir şey olmadı, herkesin yaptığı gibi internetten. Öyle karşılıklı yalnızca konuşarak, ileriye gitmeyerek sonra tanışma yolunu bildiğiniz bir yerde ve gündüz vakti. Katiyen güvenmek yok. Onun evine gideyim de evini de göreyim. Bu safhada değil. Tanışma safhasında gelecek, evvela adamı tartacaksınız. Nasıl bir adamdır? İşte benim bu kitabımda yazdığım gibi falsolarını görürsünüz o zaman. Mesela aşağılık duygusu mu var? Ayaklarını şöyle tutar erkek veya kadın.
Böyle ben çok kendimi küçük görüyorum, aşağılık duygusundayım demektir. Ya da kendinden daha aşağı seviyede demeyeyim de yani çalışan, servis veren birisi, taksi şoförü olabilir, işte ne bileyim garson olabilir. Nasıl davranıyor? Eli çok sıkı mı? Gelen her şeyi sonuna kadar okuyor mu? Anında yaptığı şeylere bakacaksınız. Yani gayri ihtiyar bilmeden yaptığı reaksiyonlara bakın. Bu adam nasıldır veya kadın, çok güzel anlarsınız. Ama bunlar için dediğim gibi okuyarak ancak yapıyorsunuz bunları, bilerek. Yoksa görüyorsunuz normal hali gibi geliyor size. Ama işte onlar size bilmeden yaptığı reaksiyonlarına bakın. Ailesine kızıyor mu, bağırıyor mu? Kendinden daha servis verenlere ya da paraca daha az kazananlara karşı davranışları nasıl? Öz annesiyle daha ileriki zamanlarda öz annesi oturduğu yer, öz kardeşine nasıl davranıyor? Bunların hepsine bakacaksınız. Onlara bağırıyor, sana canım cicim diyor. Misal alacaksınız. Ona bağıran ileride bana da bağırır eğer evlenecek olursam. Nasıl tavlayacaksınız? Bir kere iddialaşmak yok, inatlaşmak yok, köşeye sıkıştırmak yok. Her şeyde bağırarak cevap vermek yok. Sinirinize dokunan bir durum olduğu zaman son söyleyeceğinizi ilk söylemeyeceksiniz. Ayrıca dediğim gibi nereye götürüyor, nasıl, parası yoktur. Ama simit çay satan bir yere gider. Parası varsa götürür. Götürdüğü yerde nasıl bir yemek yiyor? Nam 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 diye mi yiyor yemekleri? Böyle hapur hupur mu yiyor? Kaba mı? Her geçene bakıyor mu böyle kadınlara bilhassa? Aç gözlü böyle şey gibi. Her şeyine dedikoducu mu? Küfürle konuşuyor mu? İnsanlara davranışları nasıl? Fikirleriniz uyuşuyor mu? İleride, ilerisini konuşun. Nereye gidiyorsunuz? Beğendiğiniz kişiler, işte ne bileyim maçlarda tuttuğunuz şeyler, söyleyin futbolcular ya da şey işleri böyle seçimlerde işte ne bileyim şu parti bu parti. Anlaşmasanız dahi, aynı insanı sevmeseniz ya da oy vermeseniz bile gayet şey yapın. Ya hiç ses çıkarmayın, görüş bildirmeyin ama siz belleyin ki ben burada görüş bildirirsem bana kızacak, anlaşmayacak benimle. Hiç ömür boyunca bu konuyu eğer evlenecek olursanız konuşmazsınız. Konuşuyorsunuz da her ikinizin de toleransı olacak birbirine. Ayrıca zevkleriniz uyuyor mu? Giyim, kuşam, taşıma, başkalarıyla konuşurken ki aşırılıkları var mı? Kavgacı mı? İçki içiyor mu? İşte ne bileyim kumar şeysine düşkün mü? Bak neler söylüyorum. Yani evlilik bir sanattır dediğim zaman bana kimse inanmıyordu. Sanat neymiş ya, evlilikte sanat mı varmış? Bak neler anlatıyorum. Ki bunlar daha Anlatılanların bilmem kaçta kaçı. Şurada bir şey buldum. Bunu almayanlara bir okuyayım. Şimdi mutlu beraberliklerin sırrını yüzdelere döken bir araştırma yapılmış. Buna 10 yıldır binlerce çift üzerine yapılan araştırmalarda evli çiftler, kadının ve erkeğin öncelikleri evli çiftlerde araştırılmış. Öncelik sırası şöyleymiş kadınlarda. Bakın yavaş okuyacağım. Karşılıklı iletişime kadın çok önem veriyor. Yani konuşmak istiyor, teferruat istiyor. Anlayış ikinci geliyor. 3, paylaşım geliyor. Her şeyini paylaşacaksın. Neyin varsa, neden hoşlanıyorsan, neden hoşlanmıyorsan bunları paylaşacaksın. Sahiplenilme. Kadın sahiplenilmek istiyor. İlla idare edecek, ona çeşit çeşit şeylerde kızacak, bağıracak, yön verecek, sıkı tutacak falan demiyor. Sahipleneceksin. Yani o senin şu anda karın olmasa bile ona sahip çıkacaksın. Onu koruyacaksın. Beşinci, güven geliyor kadınlarda. Altıncı, sadakat geliyor. Tabii ki ama bakın 6'ya kadar inmiş sadakat burada kadınlarda. 7, değer verildiğini hissedecek. Ona iltifat edeceksiniz. Yalan yanlış değil. Güzel şeyleri söyleyeceksiniz. Kötü bir şey. Mesela saçım nasıl olmuş? Beğenmediniz diyelim. İyi ama dünkü saçın daha güzeldi. Ya da elbise ya da yapıcı tenkit. Sekizincisi de ilgi. Bunun içine cinsellik de dahilmiş. Bu kadınlar. Gelelim erkeklere bak. Birinci derecede güven istiyor erkekler. Kadında beşinci. 2, sadakat istiyor. Kadında altıncı. 3, ilgi istiyor. Kadında var mı ilgi? Onu işte evet 8. oluyor onda. 4, anlayış istiyor erkekler. Kadında ikinci derecede. Yani birincisi karşılıklı iletişim. Pardon 5, cinsellik. Kadın onu nereye koymuş bakayım? Vallahi söylememiş bile cinselliği ama buna ilgi dediği cinsellik dahil diye eklemişler. Altıncısı değer verildiğini hissetmek istiyor erkek. O erkektir, onu şımartmayalım, ona iltifat etmeyelim, ona alaka göstermeyelim. Yanlış. Erkek de kadın gibi değer verildiğini hissetmeli. 7, karşılıklı iletişim. Bakar mısınız erkekler 7'ye koymuş, kadın iletişimi birinci dereceye koymuş. Yani erkek işini yapıyor, oraya gidiyor, bunu yapıyor, şöyle düşünüyor. Hiç bunları maşallah anlatma zorunluluğunu hissetmiyor.
Paylaşım da 8. derecede, paylaşım kadında 3. derecede. Yani erkek istiyor ki böyle şey yapmasın, hiç öyle ne derler, çok fazla bilgi vermesin, işine karışılmamış olsun falan filan. Neyse daha çok var bunun içinde bir sürü böyle size yardımcı olacak şeyler, bilgi verecek konular. Ben şimdi bunu araya koymuştum. Şimdi varsa başka bir sual soralım. Yani sualler zannederim şu anda yok. İsterseniz ben buradan seçeyim size. Kadın boşanmakta neden zorlanır var bu kitapta söylemişim. Başka bir seferde inceleriz. Bir kere kadının güvenebileceği birisi olması lazım. Ya parası olacak, ya anne baba ona sahip çıkacak, ya çocuklarıyla beraber belirli bir dengenin içinde kimselere mecbur kalmadan yaşamayı bilmek istiyor kadın. Bunun için mesela annesine soruyor, ben ayrılsam, ben size kendimden bahsedeyim, en güzeli bu. Daha yeni evlenmiştik, işte böyle 2 senelik evli olup da 2 çocuk, ondan sonra bilmediğim bir memleket Amerika. İşte ev işi, ben o zamana kadar hep okumakla işte yani kariyer yapmakla uğraşmışım, ev işlerini bilmiyordum. Bu konularda vesairede çok sıkılınca, yardım görmeyince, anlayış görmeyince, güven var, sevgi var evet ama bir takım böyle bana uymayan şeyler vardı. Kendi kendime dedim ki ben burada bir türlü Türkiye'ye gitmiyor benim kocam, acaba gitsem mi? Acaba annem babamın yanına gitsem mi? Ben bir sormaya kalktım, ödleri patladı ben ayrılıyorum diye. Hayır ayrılmaz sakın falan. Sonra lafın arasına soktum. Gelirsem işte ben İstanbul'da bir muayenehane açarım. İstanbul'da otururum. Onlar o sırada askeri doktor olan babam Adana'daydı. Babam dedi ki yok benim kitabımda öyle şey yok. Sen dedi buraya geleceksin. Çocuklarınla beraber bizle yaşayacaksın. Eyvah bir düşündüm, aman Allah'ım benim çocuklar son derece rahat bir babanın elinde büyümüş. Ben dahi çocukluğumu çok iyi geçirmediğim için babam evet bana karşı iyiydi ama kendimi onların yerine koydum. Hayır benim çektiklerimi o çocuklar çekmeyecek dedim. Ne yapabilirim? Anlayış göstermiyor. Genç kızken bile Adana'ya gittiğimde Emireli vardı o sıralarda. Emireli askeri bir askercik arkamdan gelirdi. Nereye gitsem bugünkü şey gibi hani body sizi koruyanlar vardır ya onun gibi. Yok dedim ben buna girmem. Ayrıca bunlar son derece medeni. Üstelik Amerika'nın bile en ileri safhadaki rahat yeri olan San Francisco'da yaşıyorum. Türkiye'nin de Adana'sı kabili kıyas değil gayet tabii.
Onun için ben dedim ayrılmayacağım. Kendi kendime düşündüm. Nasıl bu evliliği kurtarabilirim? Hem kendimi mutlu edeceğim, hem çocuklarımı mutlu edeceğim, hem de kocamı hala sevdiğim için dedim ki onu da mutlu edeyim. Ona göre kendimi ayarladım. Mutluluk üzerine yazılar okudum, dinledim. Ama bunlar o zamanlar Amerika'da çok şimdiki gibi. Şimdi siz her konuda çok güzel bilgiler alıyorsunuz. İnternet var, şu var. Biz bunu böyle işte oradan buradan okuyarak, televizyonda çıkıyordu. Tabii Amerika çok ileride bu konularda bizden. Ben orada öğrendiklerimle bugün sizin bende takdir ettiğiniz pek çok şeye ulaştım. Çünkü ulaşabilmek durumu vardı orada. Ama şunu da söyleyeyim. Şimdi siz isterseniz kendinize her konuda gayet güzel bakarsınız, öğrenirsiniz. Şimdi zaten söyleniyor, şuna dikkat edin, bunu yemeyin. Bu işte bize sağlığımıza dokunur. Mesela bana hiç kimse o zaman belki bilmiyorlardı, belki ben kaçırdım. Güneşin altında yatma demedi. Ben 30 yaşından sonra vücudumdaki lekelerle uğraştım. Bunlar 30 yaşında yaşlılık lekesi değil de bunların hepsi kırışım, kırışıklıklar. İşte ne bileyim belki kafi miktarda deniz mahsulleri ya da balık malık yememişim. Mesela az çalışan tiroid çıktı. O tiroidin 12 tane yan şeysi var, efekti var insanların üzerine. Bütün bunların hepsi benim başıma gelen ne varsa bilmediğim için. Ama geri kalanın hepsini öğrendiğim için kendime tatbik ettim. Bugün onların meyvelerini yiyorum. Ben bir zannederim artık çok fazla <laughs> aldım vaktimize. Beni takip edin. Dediğim gibi haftada 3 kere yapıyoruz bu yayınları canlı olarak. Pazartesi, çarşamba, cuma. Şu kitabı isteyin, okuyun ve başucu kitabınız olsun. Sıkıldığınız zaman bakın ne tavsiye ediyorum. Dinleyin televizyonda böyle saçma sapan başkalarının hayatları, trikler, onu kızmalar, bağırmalar, bilmem ne, öyle kavgalarla uğraşmayın. Kendinizi yetiştirmeye bakın. Ben bu konuya daha da çok şey vereceğim. Özel olarak kendinizi nasıl daha ileriye götürürsünüz vesaire. Bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla öpüyorum. Güzel günler diliyorum.